Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir PUBG Mobile videosuna da hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün birisiyle vs atacağız. Çavreş diye bir kişiyle. Bugün arkadaşlar onunla vs girdik. Gecede biter arkadaşlar. Hemen bir başlayalım vs'ye. Elim hiç ısınmış değil. Dedi gel lan vs'ye. Böyle bayrak gezdirelim. Yapacaktım da. Dedik gel vs'ye arkadaşlar. Ben dedim tamam dedim.
Team match. Let's go.
Geldim arkadaşlar. Hiçbir şey yapmadan maça geçelim. Arkadaşlar 1-0 yaptık. 1-0 hiç sıkıntı yok. Hemen şöyle bir gidelim maça. Adam bir de arkadaşlar kaç maç. Oo, çok vurdu. Canımı toparlayayım. Neyse arkadaşlar hiç vuramadık bunu. Benim headshot belki gider de. İyi vuruyor. Tuzağa bununla girmemem lazım. Tamam arkadaşlar. 2 2 1 0 diyek de. Değil. Bombayı çek. Nerede? Şuradan gitti de pusuyor pusuyor. Kral niye pusuyor? Vallahi kral niye pusuyor? Şu an dakikaya oynasam yine alırım. Bu biraz pusucu gibi. Nerede? Görsem AVM'yi öyle yiyecek. Gördüm.
Arkadaşlar şöyle 4-1. Arkadaşlar 4-1 maçlar çıktı. 4-1 arkadaşlar maçı bitirdik. Winimizi aldık. Kaç. Kaç kral kaç. Kaçtığın yerde de bol şeyler olsun. Böyle artist artist yok ya. Ne bileyim arkadaşlar, neyse. İki moralimi bozmayayım. Vallahi arkadaşlar böyle atarlı davranıyor. Şu da popülerlik istedi. Bütün popülerliğimi şuna attım. Mezopotamya mı nedir? Nerede o adam? Dur bir hesabına bakacağım. Ama hani o kadar şey yaptı ya. 83 seviye miydi? Neydi? <clears throat> Adamın ismi gözükmüyor. Şaka gibisin ya. <clears throat> E ile ilgili bir şeydi de. Neyse arkadaşlar. Bir dakika.